Balparmak baştan sona sağlığı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, baştan sona sağlık, yepyeni sağlık haberleriyle bugün de yine karşınızda. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre Türkiye'de her altı kişiden birinde maalesef tiroid bezi rahatsızlığı var.
Bakın bu normal bir tiroid bezi. Buna biz guatr demiyoruz. Ama sol tarafta görüldüğü gibi tiroid bezi eğer büyürse, normal boyutlarından daha büyük boyutlara gelirse biz buna guatr diyoruz. Hastalarımıza da bunu anlatmakta güçlük çekiyoruz. Tiroid nedir, guatr nedir? Yani tiroid normal sağlıklı bezimiz ama bu bez büyürse biz buna guatr diyoruz. Tiroidin büyümüş hali.
Tiroid bezinin büyümesi herhangi bir şikayete sebebiyet vermiyorsa ve kanser riski taşımıyorsa guatr için tedaviye gerek görülmeyebiliyor.
Her guatr hastalık değildir Burcu Hanım. E bunu da iyi anlamak lazım. Bunu şöyle düşünün. Mesela bir insanın burnu büyükse ama fonksiyon görüyorsa, koku duyusunda bir sıkıntı yok, normal fonksiyonda herhangi bir sıkıntı yok. Bu bir hastalık değildir. Aynı guatra da biz böyle bakarız. Yani tiroid bezi büyümüş, yani guatr olmuş ama bu herhangi bir şikayete sebep olmuyorsa, herhangi bir kanser riski vesaire barındırmıyorsa bu bir hastalık değildir. Hastalarımızı en sık zorlandığımız konu da budur zaten. Benim guatrım var, niçin tedavi olmuyorum? Guatrınız olabilir ama tedavi etmek gerekmeyebilir.
Hastalığın başlıca sebeplerinden biri genetik faktörler. Bunun yanı sıra Türkiye gibi yüksek dağlık bölgelerin çok olduğu ülkelerde guatra daha sık rastlanıyor.
Guatr, tiroid hastalıkları ailevi geçişi yüksek olan hastalıklar grubundadır. Bir diğer faktör de ülkemizin coğrafi durumu. Yüksek dağlık bölgelerin bol olduğu ülkelerde, Türkiye, özellikle Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey kısımları, Azerbaycan, İran'ın kuzey kısımları gibi ülkeler, Bulgaristan, Romanya gibi ülkelerde coğrafi olarak guatrı sık görüyoruz.
Guatr hastalığı sıklıkla otuzlu ve kırklı yaşlarda görülürken çocukluk döneminde ise ender rastlanıyor.
Çocukluk döneminde son derece ender. Her türlü tiroid hastalığı, hem guatr, hem nodüllü, hem nodülsüz guatr hastalıklarını ender görüyoruz. otuzlu ve kırklı yaşlarda guatr hastalıklarını çok daha sık görüyoruz.
Özellikle Türkiye'de kırk yaşını geçmiş herkes mutlaka tiroid bezlerini kontrol ettirmek için bir ultrason çektirmesi gerekiyor.
Şimdi teşhis önemli. Birçok hasta ya da birçok kişi bu check-up programlarına katılıyor ve orada T dört ve T S H hormonlarına bakılıyor. Bunlar normalse hastaya deniyor ki, kişiye deniyor ki probleminiz yok, tiroid hastalığınız yok. Bu ne yazık ki yetersiz ve eksik bir yaklaşım. Çünkü birçok tiroid hastalığında ve özellikle tiroid kanserinde, bunu vurgulamak istiyorum. Tiroid kanserinde kanda hormonlar normaldir. Hiçbir anormallik görmezsiniz. Burada teşhis Ultrasonla konur. Burada ultrason çok değerlidir. Konu hakkında bilgisi olan bir klinisyen ya da bir radyolog tarafından yapılmış bir ultrasonografi bize hemen hemen tamamen teşhisi koydurur.
Guatrın dışarıdan bakıldığında görülmesi durumu kişiden kişiye göre farklılık gösterebiliyor.
Dışarıdan baktığınızda kişinin guatrı vardır ama hiçbir şey gözükmez. Tiroid dokusu, hani tiroid dokusunun büyümüş haline guatr diyorduk ya, kasların içine doğru, arkaya doğru büyümüşse dışarıdan hiçbir şey görmeyebilirsiniz ama hastanın çok ciddi bir guatrı olabilir. Bazen de doku bu kişiden kişiye değişen bir özellikle dışa doğru büyür, öne doğru çıkıntı yapar. Küçük bir nodül bile olsa dışarıdan görülebilir.
Nodüllü guatr hasta için de hekim için de önem taşıyor. Detaylı incelenmesi daha ciddi sorunların önüne geçebiliyor.
Tiroid bezinin içinde onun yapısına ait olmayan farklı özelliklere sahip bir yapı gelişiyor. Bu yapının bir sınırı var. Doku içinden farklı olarak bunu görebiliyorsunuz. Aynı burada gördüğünüz gibi işte biz bunlara nodül ya da beze diyoruz. Nodül hasta için de hekim için de önemli. Çünkü biz burada hekim olarak bunun kanser olmadığını kanıtlamamız gerekiyor. Ya da kanserse teşhisini koymamız gerekiyor. Dolayısıyla biz bir hastada nodül gördüğümüzde mutlaka bunu özel değerlendirmemiz lazım. Ve ben bir hekim olarak hastama şunu söyleyebilmeliyim. Kanseriniz var ya da kanseriniz yok.
Teşhis konulduktan sonra her guatr tedavi edilmeyebiliyor sevgili izleyiciler ama bazıları da erken teşhis konulursa ameliyatta tedavi edilebiliyor.
Tedavi hastadan hastaya değişir. Öyle hastalarımız var. Röportajın başında söylediğim gibi guatrı vardır ama hiçbir tedavi uygulamayız. Öyle hastalarımız var, ilaçla tedavi edebiliriz. Bazı hastalarımız da var, ameliyat gerektirir. İşte burada işin uzmanı olmak, konuyu bilmek çok değerli. Gereksiz ameliyat yapmamak, gereksiz ilaç tedavisine başlamamak çok önemli. Az önce de söylediğim gibi biz nodül varsa önce kanseri ekarte etmeliyiz, varsa da teşhisini koymalıyız. Nodül yoksa da fonksiyonel değerlendirme yapıp hormonlar fazla mı çalışıyor, az mı çalışıyor, buna göre de kararımızı vermemiz gerekiyor.
Başta kilo kaybı, halsizlik olmak üzere birçok belirtisi olan guatr hastalığının tanısı için ultrasonla değerlendirme önem taşıyor.
Hızla kilo veriyorum. Bu çok önemli. Kilo alıyorum. Kilo vermekte güçlük çekiyorum. Bu da değerli. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Hastalar şöyle bir algıya kapılıyorlar. Ben kilo alıyorum, tiroid hastalığım var. Kilo almanın sebeplerinden sadece bir tanesidir tiroid hastalığı. Her kilo alan tiroid hastası anlamına gelmiyor. Halsizlik, bitkinlik, yataktan kalkamıyorum, kendimi çok halsiz, bitkin hissediyorum. Vücudumda anlam veremediğim değişiklikler var. Birdenbire saçlarım dökülmeye başladı, cildim kurumaya başladı, sesim çatallanmaya başladı gibi şikayetler bir araya geldiğinde bu hastaların mutlaka bir tiroid hastalığı açısından değerlendirilmesi lazım. Tekrar söyleyeyim, sadece kan tahlilleri yetmez, mutlaka ultrasonla tiroid bezinin değerlendirilmesi çok önemli.
Erken tanı ve tedavi her hastalıkta olduğu gibi guatr için de önemli. Fakat tedaviye geç kalınması halinde bile hastalık çözümsüz değil.
Tiroid cerrahisinin sonuçları çok güzel. Doğru yapılmış bir cerrahiden sonra gecikmiş vakalarda dahi biz ciddi bir hayati risk görmüyoruz.
Hasta gecikse dahi mutlaka bir işin uzmanına başvurması ve bir cerrahi, doğru bir cerrahi girişim yapılması sıklıkla çözüm sağlar.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de baştan sona sağlık haberlerimizin sonuna geldik. Eğer bize soru ve görüşlerinizi iletmek isterseniz aşağıda yazılı mail adresimize maillerinizi gönderebilirsiniz. Tekrar görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.
Balparmak baştan sona sağlığı sundu.